Anam oy anam öldüm anam öldüm. Öldüm anam öldüm. O nasıl iğneydi ya? Of. Oy anam kaşlandım kaşlandım. Hemşire elleri kırılaydı inşallah. Kalbura çevirdi beni ya. Uy.
Ya bacanak, <laughs> sağlığına kavuşuyorsun ya sen ona bak ona.
Ya ben o hombolo kombolo virüsüyle çok mutluydum vallahi. Av iğne işi bozdu. Tam da alışırdım kendisine.
Teyo, öyle deme. Yılmaz'a yatıp kalkıp dua etmemiz lazım.
İkisini bir arada yapamıyorum Möhsine. İğneyi olduktan sonra yattım kaldım.
Biz de olduk o iğneden.
Hasan
Esse tabii. Bak Muhsine yenge de çocuklar da senin gibi 2.80 uzanma. <laughs>
Şey ya işte. O şeyden de.
O neydi?
Şimdi bak benim vücudumda her nevi antivirüs programı var.
O nedir ya?
Ya cahil adama da dert anlatmak ne mümkün?
Bana bak, tepelerim seni şimdi ha.
Yılmaz bırak da anlatsın adam.
Vallahi baldızım haklı. Koymuyor adamı kardeş anladık ya. Bir dinle de. Tövbe estağfurullah. Şimdi ben yüksek şahsiyetli biri olaraktan ayrıyeten kahraman ruhlu olduğumdan dolayı 77 milletin her türlü bilim adamı benden çalışmak için can atıyor. Bana teklifte bulunuyorlar. Ben de mütevazi bir insan olduğumdan dolayı hayır diyemiyorum ya.
Allah Allah.
Tabii ki bak şimdi İsviçre bilim adamları olsun, İtalyan tıp otoriteleri olsun benimle çalışmak için teklifte bulunuyorlar. Atletik vücuda sahip olduğum için <laughs> tabii ki bu atletik vücudu da Allah kimseye nasip etmiyor. <laughs>
Senin vücudun atletik. Ha bu vücudun.
He, bak İspanya'dan Atletico Madrid, Atletico Bilbao takımları bana transfer teklifinde bulunuyorlar. Teyo bizim takımın durumu iyi değil, gel bizi kurtar diye ya.
Sen de gitmeyisin.
Yok her sene gidiyorum canım. Bu sene de gittim hatta. <laughs> Ve hatta ve hatta şu anda da benim ikizimle konuşuyorsun.
Ya saçmalayıp durma Allah aşkına.
Ya tabii ki gitmem kardeş. Ne işim var benim İspanya'da? Ben Türkiye'de mutluyum. Ama buradan bir teklif gelirse düşünürüm. O da belki yani.
Naber bacanak?
Bu karantina olayı harikaymış ha. Evden çıkmak yasak, bilgisayar oynamak serbest. Süper var ya. <laughs>
Refik yeter ama. Yakında gözlerin bilgisayar ekranıyla bütünleşecek.
Ne güzel olur ablacığım. Dünyanın ilk monitör gözlü çocuğu ben olurum. Paraya da para demeyiz. Süper vallahi değil mi? <laughs>
Senin işin gücün para. Kime çektim bilmem ki.
Babama.
Refik'cim bak. Babamın para kazanması lazım bize bakmak için. Onun bu kadar parayı düşünmesi normal. Ama sen daha çocuksun. Senin yaşında bu kadar parayı düşünmek hiç de normal bir şey değil.
Ablacığım armut dibine düşermiş. <laughs>
Peki Sayın Armut Bey, ders çalışmayı da düşünmüyor musunuz acaba?
Ne dersi ya? Annemle babam bu işe biraz daha uyanmazlarsa bu sene okuldan yırttım demektir. <laughs>
O nasıl oluyor ya?
Hani Erzurum'dan daha kaydımı almadık ya.
Aa, doğru ya. Aşk olsun sana Refik. Niye daha önce söylemedin? Unutmayayım da babama söyleyeyim ben bunu.
Abla bak sakın. Abla ne olur abla.
Refik.
Of ya, Bülbül'le ne çok ortak yanımız varmış.
Ne diyorsun sen ya?
İkimiz de dilimizden çekiyoruz. Onu diyorum. Bu okul olan hiç kimseye söylemesem yarım dönemde olsa okuldan kaytaracaktım.
Sen şimdi onu bunu bırak da konuya gel. Madem dünyanın en büyük bilim adamlarıyla beraber çalışıyorsun, bu hongolo gongolo aşısı neden bu kadar canını yaktı?
Koymuş sen ki anla da kardeş. Bir sus da bir sus. Nerede kalmıştık? Ha. Şimdi dünyada ne kadar saygın bilim adamı varsa çalışmalarını benden yapıyor. Dünyadaki virüslere, mikroplara karşı yapılan aşıları benim vücudumda denirler. Eğer bu aşılar vücudumda olumlu olursa aşıları insanlığın hizmetine sunuyor.
Yani seni deneme tahtası yapmışlar öyle mi? <laughs>
Aynen öyle. Şimdi benim vücudum bu gibi virüslere, mikroplara karşı dayanıklı. Ama demek ki bu son zamanda taşınma sırasında bu yeni çıkan virüse karşı vücudum habersiz kalmış. Bir de bu hombolo gombolo aşısı var ya, vücudum alışmamış ya, reaksiyon gösterdi.
Bana bak, senden çıkan sese bakılırsa ona reaksiyon değil, öküz böğürmesi denir. <laughs>
Yılmaz.
Zaten o zebellah gibi hemşirenin eli var ya, ilahen edici arkadaş he. Arkadan girdi önden çıktı ya. İğne değil, sanki 20'li çivi ya.
Abartma bacanak. Altı üstü ha bu kadar bir iğneydi. <laughs>
Tabii sana dokunmadığı için ile dersen. Benim canım tıbba kurban olsun. <laughs> Kendini tıbba adamış biri olaraktan bana vız gelir tırıs gider. <laughs> İnsanlığa yapmış olduğum bu fedakarlıklardan dolayı da Tayyip Erdoğan, Obama, Putin, Sarkozy, Merkel bir de dünyada ne kadar bilim adamı varsa onların katıldığı bir toplantıya da davet edildim. Orada bana bir altın madalya taktılar. Hem de 50 kilo. Putin bir tarafından tutmuş, bir tarafından da Obama ile Sarkozy boynuma taktılar. <laughs>
Madem bu kadar altının vardı, niye borç içinde yüzeyirsin?
Bu altınları bozdurup kendime harcayacak kadar da hain değilim. Gerçi bozdurdum bozdurmasına da ulu bir amaç için bozdurdum.
Neymiş o ulu amaç?
Erzurum'daki Ulu Cami'nin restorasyonu için bağışta bulundum. Allah kabul etsin neydik?
Amin.